Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak Şanlıurfa'nın sorunlarına teker teker neşter vurmaya devam ediyoruz. Bu kez sırada istihdam sorunu var. Şanlıurfa Organize Sanayi
İstihdamı arttırmak <clears throat> ve üretimi e, yeni e, bazı avantajları da gündeme getirmek suretiyle teşvik etmeye yönelik özel projeler uygulamak. Ve bunlardan bir tanesi de e, Cazibe Merkezi programlarından Sanayi Teknoloji Bakanımızın çok büyük katkısı ve emeği var. Kalkınma Ajansımızın rehberliği var. E, Cazibe Merkezleri programından e, iki bin on yedide başlayan ve iki bin on dokuza geldiğimizde tamamlayıp e, yatırımcılara tahsisini yaptığımız on üç tane ayakkabı fabrikasıyla Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nin içerisinde emek yoğun sektörlerden birisi olan ayakkabıcılığı e, geliştirmek ve Şanlıurfa'yı da ayakkabı üretiminde de Türkiye'nin merkezi haline getirmeye yönelik e, yatırımlar gerçekleşti. Cazibe Merkezi programından aldığımız e, destek artı e, Valilik e, Yatırım İzleme Koordinasyon Biriminden e, sağladığımız e, katkıyla on üç tane fabrikanın e, biliyorsunuz şu an üretimde olduğunu ve bu on üç fabrikamızın tamamen dolu olduğunu, orada iki bine yakın e, hemşehrimizin e, iş sahibi e, olduğunu bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Karacadağ Kalkınma Ajansı olarak iki bin dokuz yılından bu yana bölgemizin Diyarbakır ve Şanlıurfa illerinin ekonomik ve sosyal kalkınması adına birbirinden önemli projeleri hayata geçirdik. Sayın Bakanımızın, Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın ve Yönetim Kurulumuzun kıymetli destekleriyle bugüne kadar bin iki yüz on iki projeye güncel fiyatlarla yaklaşık yedi yüz yetmiş milyon lira kaynak aktardık. Yararlanıcıların eş finansmanıyla beraber bu rakam bir nokta doksan yedi milyara çıktı. bir milyar doksan yedi milyon. Ee, Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı burada en büyük paya sahip. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen ve yerelde ajansımızca koordine edilen Cazibe Merkezleri Destekleme Programı kapsamında her yıl Diyarbakır ve Şanlıurfa illerinde geniş bir yelpazede çok sayıda proje destekleniyor. iki bin yirmi yılı içerisinde de yine iki ilimizden on proje destek almaya hak kazandı. Şanlıurfa ilimizde Ayakkabı sektörünün geliştirilmesi adına iki bin on beş yılından bu yana e, adımları atılan e, projeler meyvelerini vermeye başladı. İlk etapta e, fabrikalarımız faal hale geldi. İkinci etapın hayata geçebilmesi adına da e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin gayretleriyle iki bin yirmi yılı cazibe merkezlerini destekleme programına bir proje sunuldu. Bu projede e, bakanlığımızca e, desteklenecek. Yaklaşık on sekiz nokta sekiz milyonluk bir proje, on yedi milyonunu bakanlığımız karşılayacak e, yaklaşık rakam olarak.
Sayın Valimizin daha önceden başlattığı Ayakkabıcılar Sitesi adı altında ve gittikçe de büyüyen, aynı zamanda tekstilin de yer aldığı Şanlıurfa'daki işsizlikle ilgili, istihdamla ilgili bu topluma yararlı, toplumu kapsayan projeyle alakalı bizler de Büyükşehir Belediye'mizle birlikte kendi ölçeğimizde yer almak istedik. Malumunuz Şanlıurfa genç bir nüfus. Bu doğrultuda işsizlikle ilgili olarak hep birlikte sahada mücadele veriyoruz. Devletimizin kurumları olduğu gibi bizim de yerel yönetimler olarak da buraya katkı sağlamak adına iyi niyet başlangıcı olarak Haliliye Belediyesi olarak da biz de bu projede valiliğin bize tahsis etmiş olduğu alan çerçevesinde yaklaşık iki fabrikayla inşallah istihdama yönelik olarak adımlarımızı atmış olacağız. Haliliye Belediyesi olarak öz sermayemizle birlikte inşallah bu fabrikalarımızı kurup vatandaşlarımızın emrine hizmetinde olacağız. Ben katkılarından dolayı valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, organize sanayi yetkililerine teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.
Tabii Şanlıurfa'ya baktığımız zaman en önemli sıkıntılarımızdan biri işsizlik. Sahaya çıktığımız zaman da bunun yansıması çok fazla. Bu işsizlik konusunu nasıl azaltırız diye zaman zaman valimizle, belediye başkanlarımızla bir araya geldik. Hızlı bir çözüm gerekiyordu. Hızlı çözüm için de şöyle bir düşünce gelişti. Efendim, biz sanayicinin altyapısı olan saydam fabrikamızı yapalım. Sanayici dışarıdan gelsin, tesisini getirsin ve burada fabrikasını kursun istedik. Bu çaba aslında meyvesini vermişti. Verdiği için de böyle bir yatırımın artık boşa gitmeyeceğini, ön anlaşmaları yaptık. Organize tahsisimizi aldık. Valimizin çok büyük desteği, Karacadağ Kalkınma Ajansımızın çok büyük desteğini gördük. İnanıyorum ki Haliliye Belediye Başkanımız bu işe çok sıcak baktı. Beraber adım atalım istedik. Biz altı fabrika başlatıyoruz inşallah. Bugün imzasını, protokolü imzalayacağız. Haliliye Belediye Başkanımız da iki tanenin inşallah başlangıcını yapacak. Efendim, inşallah Urfa'da işsizliğe son veriyoruz diyebilirim. Bu bir başlangıçtır. Yine el birliğiyle birlikte çalışacağız. Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Ticaret ve Sanayi Bakanımıza ve Kalkınma Ajansı, e, Karacadağ Kalkınma Ajansı'na buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Valim.
Başkanım.
Belediye Başkanı.
Hayırlı olsun.
Evet.